Merhaba arkadaşlar, A yüz bir Market'e bir Aralık'ta bu güzellikler geliyor. Bu şekilde sukulent aranjmanları geliyor seramik saksı içerisinde arkadaşlar. Ayrıca zeytin bonsai geliyor. bir Aralık Perşembe günü tüm A yüz bir marketlerde satışa sunulacak. Ee, bu bonsai şeklini almış zeytin yirmi dokuz doksan beşe. Ayrıca, e, seramik saksıda bulunan bu sukulentler yirmi dokuz doksan beşe geliyor arkadaşlar. Eğer ihtiyacınız varsa bu güzellikleri kaçırmayın. Özellikle bu zeytin bahçesi olanlar için kaçırmayacak fırsat. Gerçekten güzel ürünler geliyor. Kaçırmayın arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber Gaziantep'in ünlü Tabiat Parkı Dülük Baba'nın muhteşem manzarasını göstereceğim. Çok kısa bir video çektim sizin için hafta sonu yürüyüşümden arkadaşlar. Paylaşmak istedim. Şu harika görünen bir, e, sarmaşık türü arkadaşlar ama ne olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen Amerikan sarmaşığı. Bilenler varsa yorumlarda yazarsa mutlu olurum. Bakar mısınız? İnanılmaz büyük bir, e, adam figürü şeklinde ve üzerinde çok fazla kuş yuvası var ve, e, yanında şelaleyle, su sesiyle harika bir görsellik oluşturuyor. Doğanın eşsiz güzelliği, su sesi, kuş sesi, çocuk sesi hepsi bir arada arkadaşlar. Şu güzellikleri, bu gördüğüm muhteşem manzarayı sizinle paylaşmak istedim. Bu kadar küçük bir kesit oluşturdum. Şöyle bakar mısınız? Burada yürüyüşe çıktık ailemle beraber arkadaşlar. Muhteşem bir güzellik ama bu sarmaşığın etkisinde kaldım. Şimdi balkonumdaki güzellikleri sizi götüreceğim. Ee, şu an renklerin en güzel tonlarıyla ve kış için size bazı bakım önerilerinde bulunacağım arkadaşlar. Böyle artık soğukla birlikte renklerini alan güzellikler. Ee, eğer hobiye yeni başladıysanız arkadaşlar, bu muhteşem hobiye başladıysanız bağımlısı oluyorsunuz zaten. Her bitki gibi sukulentlerimizin de büyüyüp gelişmesi için enerjiye ihtiyaçları vardır. Bu güzellikler kendi enerjilerini kendileri üretir arkadaşlar. Enerjiyi nasıl yönlendirmek istiyorsak ona, e, biz karar vereceğiz. Eğer bu güzellikler güzel çiçekler açsın, sağlıklı yavrulasın, e, büyüyüp gelişsin, yavru versin istiyorsak bu güzelliklerin kışlaması gerekiyor. Bitkilerde çiçek açtırmak için ciddi enerjiye ihtiyaçları duyar arkadaşlar. Eğer kışın dinlenen sukulentlerimiz, e, yazın formlu ve bakımlı büyümesini istiyorsak, e, ilkbahara dinlenmiş girmesini istiyorsak kışın dinlendiriyoruz. Bu güzelliklere kış boyunca asla gübreleme yapmıyoruz. Sadece ilaçlama yapıyoruz. Sulama ihtiyaçları çok azalıyor ve soğukta, ayazda bakıyoruz arkadaşlar. Bitkilerimizin yazları nasıl görüneceği, kışın nasıl geçirdiğiyle alakalıdır. Bitkiler kesinlikle kışlamalıdır. Eğer böyle güzel renkler olsun ve sağlıklı, formu güzel büyüsün, formları çok iyi olsun, gözümüze, gönlümüze hitap etsin istiyorsak kışlamasına izin verelim.
Zirai donlar hariç bu ayazın altında bu güzelliklerin kışlaması lazım arkadaşlar. Şu an cam balkonumun camları açık. E, ayazın altındalar. Sadece yağmurdan koruyorum. Çünkü sulama fazlası da yine yağmuru tolere edemez arkadaşlar. Böyle rengarenk saksılarınız, aranjmanlarınız olsun istiyorsanız bırakın ayazın altına, bırakın bu güzellikleri. O kadar güzel renkleniyorlar ki siz bile inanamıyorsunuz. Ee, yaz boyunca yeşil renklerini görüyorduk. Hepsi aynı tonlarda yeşil renklerdeydi arkadaşlar. Ama şu an birbirinden güzel renklere ulaştılar. Ee, bu da ayazı gördükçe oluyor. Soğuk karşısında aşırı strese giriyorlar. Stresi yaşadıkça renklenmeleri meydana geliyor. Ayrıca arkadaşlar korumak demek bu güzellikleri içeriye alıp sıcak bir ortamda, kaloriferli bir ortamda tutmak değil. Mutlaka e, ısıtılmayan, eğer cam balkonunuz yoksa ısıtılmayan bir alanda, e, güneş gören bir odada bu güzelliklere bakabilirsiniz. E, bakar mısınız şu güzelliklere? Rengarenklere arkadaşlar. E, su, toprak, ısı, ışık ihtiyacını ayarladıktan sonra çok sağlıklı büyüyorlar. Düzenli olarak haftalık şu an için halen insektisit ilaçlamasına devam ediyorum. Aylık olarak fungusit ilaçlamasına devam ediyorum arkadaşlar. Ee, soğuğun altına bıraktım. Asla gübreleme yapmıyorum. Katı ya da sıvı solucan gübresi şu an kullanmıyorum. Sadece kendi hallerine bıraktım. Renklenmelerini istiyorum. Kış döneminde büyümeleri çok hızlı olmaz. Tedirgin olmayın. Yani çok milim milimle bir büyüme olur sıcak günlerde ama onun dışında kış boyunca ilkbahara kadar büyümeleri olmayacak. Ee, ama ilkbaharda inanılmaz bir atağa geçecekler. Ama o zamana kadar dinlenmelerine izin verelim. Bu sık sulamayla sıcak bir alanda bakarsak eğer e, sıcak ortamda büyümeye devam edeceklerdir ve dinlenemeyeceklerdir. Dinlenemeyen sukulentlerde maalesef bahara yorgun girecekleri için erken yaşlanacaklar arkadaşlar. İstediğimiz kadar yavrulamayacak, istediğimiz forma ulaşamayacak. Bu nedenle soğuk bir yerde böyle renklenmelerine izin verelim. Bakar mısınız? Rengin bin bir tonu var içerisinde. Tüm renk tonları bu güzelliklerin üzerinde var arkadaşlar. Hepsini şu an e, günlük olarak bunların bu kadar renklendiğini görmek bizi mutlu ediyor. İş çıkışı, mesai çıkışı, hava kararmak üzere oluyor ama ben direkt olarak bu güzellikleri görmeye çıkıyorum. Şu an montla durabiliyoruz. Güneş altında on beş dereceleri bulabiliyor ortalama on on beş derecelerde bugünler ama akşamları dört dereceye kadar düştü. Henüz zirai donlarımız başlamadı. Ee, bugün yağmurlu bir hava var. İnşallah bugün yağmur altında bırakacağım. Çünkü arkasından dört beş gün boyunca tekrar bulutlu ve güneşli bir hava var. O su onlara yeterli gelecek arkadaşlar. Ortalama Kış boyunca ayda bir sulama ihtiyacı yeterli olur. Ama bu, bu, bu sizin e, konumunuza, balkonunuzun e, cephesine, güney cephesi, kuzey cephesi ya da ikliminize göre değişir. Bu nedenle sulama ihtiyacını sukulentlerinizin yaprağı yumuşadığında karar verin. Toprağı tamamen kuruduğunda karar verin. Ama şakır şakır bir sulama olmayacak arkadaşlar. Kış sulaması kontrollü ve etkin bir sulama olacak. Yani ihtiyacı oldukları kadar e, ayda bir susadıklarında sadece kökleri su alacağı kadar sulayalım. Böyle şakır şakır suyun altında bırakırsak sulamaları çok geç olur. Eğer büyük bir saksıda da bakıyorsanız bu güzelliklere, büyük saksının kurumaları, kuruması çok geç oluyor arkadaşlar. Ama baktınız gerçekten sulama yapıldı, yağmur altında çok fazla su aldı ve ani ziraidonlar e, başladı. Bu durumda saksısından sökün arkadaşlar. Tamamıyla bu güzellikleri, köklerini ortaya çıkartın. Kurumasına izin verin, tekrar kuru toprağa dikin. Bu durumda kurtarırsınız. Ama o ıslak toprağın içerisinde zirai donlarla karşılaşırsa kesinlikle kurtaramazsınız. Yaşamazlar. Kuruması da geç olacağı için kökleri çok ciddi zarar görür. Ani sıcak, soğuk şoklamasına dikkat edin. Yani e, korumaya alayım, bugün ziraidon var, içeriye alayım, tekrar çıkartayım. Sıcak ortama alıp soğuk ortama direkt alırsanız şoklama olur arkadaşlar. Yine bitkiler bundan zarar görür. Bu güzellikleri e, sadece içeriye alacağımızda dışarıyla içerinin ortam ısısının aynı olmasına dikkat edelim. Şu dönemde soğutulmayan bir odaya aldığınızda e, dışarısı o on derecelerde, içerisi on beş derecelerde olsa bile tolere eder. Ama dışarısı beş dereceye düştüğünde içerisine yirmi dereceye götürdüğünüzce bitkileriniz maalesef şoka uğrar. Bu da onların gelişim için kötü etki yapar arkadaşlar. Bu şekilde birbirinden güzel güzelliklerle size veda edeceğim. E, tavanımdaki askılı aparatlarımda bulunan sukulentlerimi de göstereyim. Bunların hepsini ziraidonlarda, ziraidon örtülerinde cam balkon içerisinde koruyacağım arkadaşlar. Ama toprakları kuru geç, e, girmesi gerekiyor. Ayrıca ziraidon örtüleri yağmur ya da su geçirdiği için üzerine ekstradan sera naylonu kullanarak korumaya alacağım. Yani bu güzellikleri e, dış ortamda, dış mekanda, doğa şartlarında, e, çetin kış şartlarında korumaya alacağım. Asla içeriye almayacağım. Sizlerle beraber her bir anını paylaşacağım. Şöyle rengarenk güzellikleriyle size göstereyim. Bakar mısınız? Bunların güneş ihtiyacı çok fazla. Şu an en fazla güneş gören cephenizde alın arkadaşlar. Dış mekanda bakın. beş derecelerin altında krasulalar ve kalançolar dayanmıyor. dört derecelere kadar dayanıyor ama onlar da hafif ziraidonlarda da ekeveryalar ya da graptolar dayanabiliyor. Bu da arkadaşlar eksi birleri, eksi ikileri görene kadar ama tüm türler dayanmaz. Bu nedenle ziraidonlarda asla riske atmayın. Bakın şöyle birbirinden güzel güzellikler.
E, krasula ve kalanşolar iç mekanda tutuyorum. Dış tarafta tutmuyorum arkadaşlar. Tüylü yapraklı sukulentlerimiz dayanmıyor. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Onlar da ziraidonlara bile yaklaştığımızda ziraidonları görmeden bile dayanamayabiliyorlar. Hemen içerisindeki e, öz suları e, kristalleşiyor arkadaşlar. Çok dikkat edin. Hemen ertesi günü böyle hamurlaşmış bir kıvamda bulabilirsiniz. Kalançolarınızı, kras-, krasulalarınızı korumaya alın. Bu güzelliklerle size veda ediyorum arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın.